Yıllar önce liseden bir arkadaşımın emlak portföyünde bulunan arsalardan birini yeni bir ortaklık kurarak iş değişikliği yaptığı için hayırlı olsun hediyesi olarak siftah amacıyla satın almıştım. İstanbul'un kuş uçmaz kervan geçmez bir yerindeki bu hisseli ve tarla vasfındaki görece değersiz toprak parçasını ben aldıktan bir süre sonra siyasiler Kanal İstanbul'u dillendirmeye başladılar ve zamanla bu vaadin bir takım çizimleri de ortaya çıktı. İlginçtir, kanalı benim arsayı aldığım bölgenin hemen yanından geçirmeyi planlıyorlarmış. Bir güncel değerleme yaptırmadım ama bu söylentinin bile arsa fiyatı üzerinde etkisi olduğunu eminim. Daha en az 20 yıl var o arsayı nakite çevirmeme. O yüzden acelem yok. Öyle bir uzun vadeciyim. Yani sözün özü, arsa yatırımı her ne kadar bazı riskler içerse de uzun vadeli yatırım stratejileriyle büyük getiriler sağlayabilir. Arsa yatırımı yaparken dikkatli olmak ve doğru stratejiler uygulamak önemli.